Uykucu, bak bakalım.
Ay Yalın. Günaydın abisi. Ay abisi. Ya. Şuraya bak. Akşama yemek yap geleceğim hatun diye not bırakmış. Kalasın benim ya. Ay.
Kızım sen yine mi bu herifi eve aldın? He? Vallahi Toprak abim vurur bak. Sonra notuna sarılır uyursun.
Tövbe de be.
Ne notuna sarılacaksın ayol?
Bak.
Ay. Hatun demiş sana.
Ee, ona öyle gırgır olsun diye söylemiş Leyloş'um ya. Yoksa kimse Toprak abim gibi hatun diyemez. Kıskanma yani.
Artık başkalarına diyor galiba.
Ha. Nasıl? Ne ayak?
Dün akşam telefonda bir Merve ile konuşuyordu. Bugün gidip basacağım. Göreceğiz nasıl yani olduğunu.
Bas tabii Leyla yenge. Boyları devrilsin.
Devrilsin.
Kız abi be. Gaza getirmesene Leyloş'umu. Sen de taktın zaten Adem'e.
Kim takmış baya?
Bu da iyice buraya yol geçen ana etti.
Ben taktım uşak. Oldu mu?
Ya Habibim etme böyle. Bak hadi gel. Bugün benimle o parkın oradaki muhallebicide buluş da uzun uzun konuşalım ha?
İyi bari. Hem o iblisi o sarı çıyandan nasıl vazgeçireceksin? Onu anlatırsın.
Ya kızlar. Ya kıskanmayın artık şu erkeklerinize azıcık güvenin ya. Allah Allah. Leyloş'um bak Toprak abim hayatta öyle bir şey yapmaz. Sen ona güven. Habibe. Ay sen de bırak düşünme artık bu konuyu. Adem bu mevzuyu halleder değil mi? Ha? Güvenin ya azıcık. Güvenin. Güven mühim.
Yalın Bey, Merve Hanım yine geldiler.
Hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk Yalın Bey. Sizinle tanışmak büyük zevk.
Rica ederim, buyurun.
Songül bize birer kahve.
Aa, çok naziksiniz Yalın Bey.
Kahveniz nasıl olsun? Sade mi?
Niye sade olsun canım? Formumu korumak gibi bir derdim yok ki. Bol şekerli olsun canım.
Ay tabii insan böyle kekrem kekrem olunca bol bol şeker ister.
Anlamadım.
Ay yok bir şey yok, yok. Kadına bak ya, sülük gibi yapıştı kasıntı patrona. Bir de neymiş? Formunu koruma ihtiyacı yokmuş da şekerli içermiş de. Zıkkım içesice.
Evet Merve Hanım, buyurun. Aras Teknoloji olarak size nasıl yardımcı olabiliriz?
Tahmin ettiğiniz gibi estetik merkez zincirlerimize uygun bir yazılım istiyoruz. Ama ben bunu size göstererek anlatsam daha iyi olur.
Gerek yok. Anlatsanız da anlarım.
Aa, olur mu öyle şey? Ne kadar çabuk anlarsınız, o kadar çabuk memnun olmuş oluruz biz de.
Ben gayet hızlı anladım sanıyorum.
Ne olur. Müsaade var mı?
Anlamadım.
Şimdi ben bunu alıp sizin bilgisayarınıza taksam, tüm müşteri portföyümüz sizin önünüze dökülmüş olsa ve siz de bize en uygun şekilde bu portföye göre bir geri dönüş sağlasanız.
Ee, büyük ekrana aktarsam burada zor olur.
Aa, niye canım? Ben buradan gayet güzel anlatırım size. Bakın. Tüm detaylar burada var zaten.
Aa, kahveler de geldi. Vallahi süpersin Songül.
Ya süperimdir tabii. Yalnız tek bir kötü huyum vardır Yalın Bey. Şu çenem var ya şu çenem. Hiç sıkı değildir. Bilmem anlatabildim mi?
Anlattın Songül, anlattın. Söylenmeye değer şeyleri anında yetiştirirsin bilirim. Allah'tan o kadar da söylenmeye değer bir şey yok değil mi?
Yo. Bence gayet söylenmeye değer şeyler var.
Teşekkür ederim canım.
Afiyet zıkkım olsun.
Anlamadım canım.
Ay siz de bu anlamayan kafayla nasıl iş kadını oldunuz ben de onu anlamadım yani. Ne desem bir anlamadım canımdır. Gidiyor.
Songül'cüm tamam yeter istersen.
Eh bence de yeter.
Ya hadi ben kaçar.
Dur, beni de şirkete bırak.
Kız Pulli. Otur oturduğun yere. Toprak abim de öyle şey yapmaz. Saçma sapan konuşup adamın canını sıkma bak. Pinge. Hadi Allah'a emanet.
Ay Leyloş'um bir otur ya. Polat abim haklı. Öyle boş yere kıskançlık yapma lütfen. Songül, beni mi özledin?
Ay özledim vallahi Defne Hanım da ben onun için aramadım sizi.
E, hayırdır, ne oldu?
Kız Defne Hanım, sen orada devrilip yatarken kocam burada elden gidiyor. Ay vallahi kadın çiğ çiğ yiyecek adamı.
Ne? Songül, ne diyorsun sen Songül?
Gel kocanı kurtar diyorum Defne Hanım.
Kızlar!
Buyurun komutanım.
Derhal erkeklerimize sahip çıkmaya gidiyoruz. Dişi sinek bile yanlarına yaklaşsa kanatlarını yoluyoruz. Böyle oturmakla olmaz hanımlar. Adamlar elden gidiyor.
Nereye gidiyor ayol bana bile sormadan?
İçindeki kişilikle iki kere yolarım ben adamı.
Aferin kızlarım. Leyloş sen şirkete, Habibe sen de muhallebici. Hadi!
Defne!
Ne?
Pijamayla mı gideceksin ayol?
Şimdi süslenme vakiti var Leyloş ayol. Yedim seni şu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.